Yes, a crazy lack of love for you. La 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 la. But I know that you don't care. The lack of love for you. The lack of love for you. Yes, a crazy lack of love for you. But I know that you don't care. 'Cause you know it's a forgotten. You know there's no faith in the falling. There's a crazy lack of love for you. La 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 la. But I know that you don't care. There's a crazy lack of
Beşiktaş çoktan bir üst lige çıkmayı garantiledi.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bitmek bilmez gerginlikten ve ağır baskılardan sonunda kurtulan takım artık daha güzel günlere açılan kapıyı bir sonraki sezonu bekliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Maç başladı. Müdahale hiç gecikmedi. Taça çıktı. Önü açık. Andres Iniesta. Cristiano Ronaldo. İyi kafa ama gol atamadı.
Kafayı doğru zamanlayamadı. Sanki olmayacağını biliyor gibiydi.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Sağ oynuyor. Geri ortaya yolladı. Yakın mesafeden kafa. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Neymar. İlginç bir top geldi. Şahane bir müdahale. Neymar pasını verdi. Cristiano Ronaldo. Gol! Beşiktaş'ın golü. Ve adrese teslim gönderiyor.
Top direkten içeriye gelince kalecinin yapabileceği pek bir şey kalmıyor.
Beşiktaş öne geçiyor.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
İlerliyor. Çok güzel gördü. Andres Iniesta. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Çok güzel okudu. İleriye oynuyor. Sağa doğru ve müdahale geliyor. İleri pas. Taça çıkıyor. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Tehlikeli bir pas. Ve şut geldi. Top ağlarda. Gümbür gümbür dönüyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu.
Şahane bir bitiriş. Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
The goal scorer after 31 minutes is number 7.
Çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans. Şiir gibi bir gol.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Mbappe. Kaleyi deniyor. Mbappe offside pozisyonunda.
Substitution in progress.
Beşiktaş hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Rakip savunmacıları gerçekten zorlayacak bir değişik.
Kaleci rakibi oynadı. Neymar! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yani en azından kaleye giden şutları olmuş oldu ama artık daha iyi oynamaları lazım.
Stoichkov kötü yakalanıyor. Karar faul. Koşan arkadaşına doğru iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
There will be 3 minutes added time.
Arkaya aşırttı. Hemen müdahale etti. Can sıkıcı bir durum. Ve pasa müdahale geldi. Düdük çaldı. Faul. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz. İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç.
Just a quick announcement. We would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety.
Devre arasına girerken skor 1-1. Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki tarafta birbirine üstünlük kuramadı. Durum 1-1. Beşiktaş karşılaşmanın ikinci yarısına başlayan takım olacak. Pas yerini bulamadı. Can sıkıcı bir durum.
Şimdi kontratak zamanı. Güzel bir pas geldi. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Neymar kontratağı başlatabilecek mi? Stoichkov takım arkadaşlarından tehlike yaratabilir. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. İlerlemenin yolunu buldu. Topu rakibe verdi. Maçta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Tempo yükseltebilirler. Neymar. Neymar ezili rakibiyle karşı karşıya.
The attendance for this match was 72,306.
Tehlikeli bir pas. Beşiktaş değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Güzel mücadele etti. Barış Alper Yılmaz topu uzaklaştırmayı deniyor. Adams ön sezilerini devreye sokuyor. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Foden ileri hücum ediyor. Stoichkov top açıkta kalıyor. Hedefini bulamadı. Stoichkov kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Sola doğru bir top. Ağır baskı meyvelerini verdi.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Kane mücadeleden galip ayrılıyor. Stoichkov kaçırmayı başarıyor.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kafaya çıktı. Ah, bunu atması lazımdı. Fırsata dönüşebilir. Alexander Arnold. Sanırım offside. Evet, offside.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Güzel bir pas geldi. Vites yükseltiyor. Stoichkov! Çabasının karşılığını aldı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin. Evet, herkesin koşması lazım. Belki kaleci bile ileriye gidebilir.
Neymar topu uzaklaştırıyor. Gol şansı. İyi deneme. Çok iyi deneme.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Two added minutes has been indicated.
Tekrar deneme şansı doğdu. Stoichkov. Buraya kadar maç bitti. Güzel bir maç oldu. Kıran kırana geçse de, ilginç taktikler görsek de iki takım da birbirine üstünlük sağlayamadı. Cristiano Ronaldo maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur.
Please join me in wishing all the best for members of our fan
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?